18 Mayıs Uluslararası Müzeler Günü kapsamında Kültürel Miras ve Toplumsal Dönüşüm, Arkeolojik Hafızayla Geleceği Kurmak başlıklı konferans, Milas Ticaret ve Sanayi Odası Konferans ve Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Etkinliğe Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz ve Milas Müze Müdürü Ali Yalçın katıldı. Konferansta bölgenin tarihi mirasını aydınlatan önemli kazı başkanları konuşmacı olarak yer aldı. Euromos Antik Kenti Kazı Başkanı Doçent Doktor Abuzer Kızıl, İasos Kazı Başkanı Profesör Doktor Asuman Baldıran ve Latmos'la Herakliye Kazı Başkanı Profesör Doktor Zeliha Gider Büyüközer, bölgedeki arkeolojik çalışmalar ve bu çalışmaların toplumsal etkileri hakkında bilgiler paylaştı. Milas'ın köklü tarihine ışık tutan konferans katılımcılar tarafından ilgiyle takip edilirken, kültürel mirasın korunarak gelecek kuşaklara aktarılması yönünde farkındalık oluşturulması hedeflendi.